Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınları tyt Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. İşçi problemlerindeyiz. 3. testteyiz. ösym tarzı soruları çözüyoruz. Sarı testten mavi teste geçtiğimize göre biraz daha bir tık ileri seviye sorulara geçiş yaptık diyebiliriz. Şimdi birinci soru bize diyor ki tüple su altı dalışı yapan bir dalgıç ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Dalgıç dakikada 40 kez nefes alıp verirse tüpteki oksijen 50 dakika yetmektedir. Dalgıcın alıp verdiği nefes miktarı ile tüpteki oksijen miktarı ters orantılıdır. Tabii ki düz mantık bile düşünürsen, hani matematikte bir konu işlemediğini düşün. Ne kadar dakikada çok nefes alıp verirsen tüpün yetmesi daha kısa sürede bitecektir, değil mi yani? Tabii ki. Su altı dalışı yapan dalgıç 20 dakika boyunca dakikada 30 nefes alıp vermiş. 20. dakikanın sonunda köpek balığı ile karşılaşmıştır Cenab-ı Rabbül Alemin. Köpek balığını gördükten sonra dalgıç dakikada 70 kez nefes alıp verdiğine göre yüzeye çıkması için kaç dakikası kalmıştır? Ama bu nefes miktarı kapasitesiyle alakalıdır. Mesela tüp diyelim. Tüp. Dakikada 40 kez nefes alırsan 50 dakika boyunca yetiyor. Yani 50 çarpı 40'tan 2000 nefes hakkı veriyor bana bu tüp suyun altında. Güzel. Peki 20 dakika boyunca her bir dakikada 30 nefes alıyorsun. 600 nefesini kullandın sen. Geriye kaldı 1400 nefes hakkın. Geriye kaldı köpek balığına yakalanmamak için. Ama hızını değiştirdin. Dakikada 70 tane nefes alıp veriyorsun. Hızlandın artık. 70'e bölersen 1400 nefes hakkım vardı. Bir dakikada 70 kullanırsam 147'ye böl. 20 dakikada su yüzeye çıkmak için vaktim kalıyor. Yoksa köpek balığına yem olurum maazallah. Bir Edirne. 2 arkadaşlar. Yukarıda verilen birim karelerden oluşturulmuş 2x2 birim karelik kareler ile bir anaokulunun duvarları süslenecektir. Özdeş boyama hızlarına sahip, çok önemli. Özdeş boyama hızlarına sahip olan Naz yeşil birim kareleri, Nil ise kırmızı birim karelere boyamaktadır. Yani şurada özdeş birim demek hızları aynı abi. Sahip. Görevini bitiren kişi diğer kişiye yardım edecek. 2x2 birim karelerden 2 2 yani bunlardan 10 tane varmış. Şöyle belirtelim. 10 tane var. Peki. 160 dakikada boyanmıştır. Enteresan. Buna göre 3x3 birim karelik 3'e 3'lük 5 tane özdeş kareyi Naz tek başına kaç dakikada yeşile boyar? Bir kareden diğer kareye geçişte zaman kaybı dikkate alınmayacak. Şimdi dikkat edin, bunların hızları aynı mıydı? Diyelim şuraya bak, dikkat et. Eşit sürede boyadılar. Şimdi bunun işi bitti. Nil kırmızıyı boyayacak ama yardım edecekti diğerine. Şimdi bitirdi, bu işe geçtiler. Zaten kareler aynı, özdeş kareler. Hızları da aynıysa bu da aynı sürede bitir, bu da aynı sürede. Yani her bir şu kareden 4, 4, 2'ye 2'li karede. İkisi de aynı iş yapar. Hızları aynı demek ki. O zaman toplam kaç kare var? Bak düşünüyorum. Tamam mı? 2 kişi zaten aynı iş yapıyorlar her karede. Birinde 4 tane var. Bir karede 4 küçük tane alan var. 10 çarpı 4'ten 40 tane böyle kare var. 40 kareyi bak. 2 kişi 160 dakikada boyuyor. O zaman bir kişi ne kadar da boyar? 320 dakikada. 40 tane kareyi bir kişi 320 dakikada boyuyorsa bir kareyi 8 dakikada boyar. Bir kişiden bahsediyorum. Hızlar aynı ya. Naz da Nil. Her bir kareyi 8 dakikada boyar. İkisi de şöyle sileyim arkadaşlar. Şu renk buralarda pek görülmüyor gibi geliyor bana. Evet, şuralara her bir kareyi ikisi de 8 dakikada boyuyor. Peki tek başına Naz çalışırsa 3'e 3'lük, yani şöyle kenarlardan böyle düzenleyelim. Şöyle bak 3'e 3'lük bunlardan 5 tanesini kaç dakikada boyar? Bir kareyi 8 dakikada boyuyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kare var. 8 kere 9 72 tane, bir tane böyle 3 üçlük de boyayabiliyor. 5 tane var bundan. 5. 5 ne çarptım mı? 350, 10 daha 360 dakikada tek başına boyayabilir. Farklı yöntemlerle gidiş de yapabilirsin ama ezber olmasın. Cevabımız Bursa. Şimdi geldik. Vay maşallah, bu nasıl soru Cenab-ı Rabbül Alemin. Böyle soruya biraz yaklaşalım be. Şöyle yapalım. İlgilendirmeyen kısımlara çok girmeyelim. Şekilde 1, 2, 3, 4 numaralı ocakların yarıçapları verilmiştir. Ocaklar dakikada yarıçapları ile orantılı olarak ısı vermektedir. Büyük çap şurada arkadaşlar bir çizim hatası var. Kitaplarınızda böyle görmeyeceksiniz ama aynısı şurası var sadece. Şuraları gri olması gerekiyordu ama önemli değil orası bizim için. Yani ne kadar büyükse o kadar hızlı ısı verir diyoruz. Peki yanlış kalem olunca böyle oluyor. Birinci ocakta çorba 72 dakikada, dördüncü ocakta sulu yemek 32 dakikada, üçüncü ocakta kavurma 48 dakikada pişmektedir. Bunlar çok önemli, dikkat edin. Peki Afet Hanım aynı anda dördüncü ocağa kavurmayı, ikinci ocağa çorbayı, üçüncü ocağa sulu yemeği koymuştur. 24 dakika sonra dördüncü ocak bozulmuş. Allah. Afet Hanım yemeklerin aynı anda pişmesi için yerleştirmeyi aşağıdakilerden hangisi gibi yapmalıdır? Şimdi ilk önce bir kıstasımız olsun bak. Böyle yapalım. Dikkat edelim. Kıstaslarımız, ölçülerimiz ne? İlk önce şuraya bakalım. Ne diyelim? Çorba, yemeklere bakalım. Sulu yemek. Adını da merak ettim. Ve kavurma var, acıktım. Evet.
Şimdi yarıçapla orantılı ya, bu dakikada 4A yarıçapı 4, 4A ısı versin. Bu yarıçapı 2, 2A ısı versin. Yarıçapı 1 olduğu için görünmeyebilir belki burada ama A ısı versin. Yarıçapı yine orantılı ya. Bu da dakikada 6A ısı versin. 1 dakikada, dikkat et. Ve peki çorba. 1. ocakta çorba. 1. ocak. Dakikada A ısı veriyor. 72 dakikada piştiğine göre çorba için pişmesi için 72 A'lık ısı birikimi gerekiyor. Güzel, bunu hallettik. 4. ocakta, nerede 4. Şurası. 32 dakikada sulu yemek pişiyor. 4. ocakta dakikada 6 A'lık ısı veriyor. 32 ile çarparsan 192 A'dır. Demek ki sulu yemeğin pişmesi için 192 A'lık ısı birikimi gerekiyor. Bu da güzel. 3. ocakta kavurma 48 dakikada pişiyor. 3. ocakta 1 dakikada 4 A'lık ısı veriliyor. 48 dakikada ne pişer? 192 mi? Hata mı yaptım arkadaşlar? 4. 6, 180, 192. Bir hatamız olmadı umarım. 4. ocakta sulu yemek. 32 dakikada 6 180 doğru. 3. ocakta kavurma 48 dakikada pişmektedir. 96, 192. Evet, bu da 192 A ısıda pişebilir demek. Geliyorum şimdi buraya. Başka bir renk alayım hemen senin için. Diyor ki bana aynı anda 4 aynı anda koyuyor. Aynı anda pişmesi için de bunlar gerekli, mantıklı. 4. ocağa kavurmayı koyuyor. Hepsi 24 dakika pişiyor. 4. ocağa koyuyor ya 24 dakika. Dakikada 6 aysa 24 6 çarp 144 A'lık ısı birikiyor kavurmanın pişmesi için. O zaman kalma 192 A lazımdı ya. Geriye kaç kaldı arkadaşlar? 94, 50, 48 A'lık ısı gerekli kavurma için. Güzel, bunu inceledik. İkinci ocağa çorbayı koyuyor. 24 dakika pişiyor. İkinci ocak 1 dakikada 2A, 24 dakikada 48 A. Ne için? Çorba için. 48 A'lık ısı birikti de pişmesi için yetmiyor. 24 A'lık daha ısı lazım. Sulu yemeğe geliyorum. Sulu yemekte 3. ocağa koyuluyor. 3. ocak burasıdır. 24 ile 4'ü çarp 96 A'lık ısı birikiyor ama yetmiyor. 96 A'lık ısı daha gerekli. Peki diyor ki bu kadar ısılar gerekli. Aynı anda da pişmesi lazım. Diğer ocaklara koyacağım. Nasıl olmalı hangi ocağı? O zaman uyanık ol. Hangisinin pişmesi için daha çok ısı gerekli? Aynı anda pişiyor. Bunun için. O zaman bunu daha aynı anda birim zamanda en çok ısı veren ocağa koymam lazım değil mi? Şunların hepsini 24 ile sadeleştir. A 24'e böl 4A, 24'e böl 2A. Bak bu daha çok. Bunu dakikada yani bir katsayısı 1 olan veririm. 4 ve 2 veririm. 1 olan hangisidir arkadaşlar? 1 olan A birinci ocaktır. Çorba birinci ocağı olacak. Birinci ocak, ikinci ocak, üçüncü ocak diyelim. Çorba olacak. İkinci ocağa bakıyorum. Yani daha doğrusu 2A, ikinci ocağın 2A'ydı. Ona kavurmaya gelir. En sonunda sulu yemek gelir. ÇKS. Çorba. Birinci, ikinci, üçüncü ocak sıralaması. Çorba, kavurma, sulu yemek. Çorba, kavurma, sulu yemek. Aha burada. Şurada. O zaman ne diyoruz? Denizli.
Sorulara artık biraz yaklaşabiliriz. Belli bir süre aynı oto yıkamacıda çalışan Ahmet ve Mehmet ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Çalıştıkları sürede Ahmet saatte 5 araç yıkamıştır. Mehmet saatte 3 araç yıkamıştır. İkisi günde 8'er saat çalışmaktadır. Her ikisi de toplam eşit sayıda araç yıkamış ve Ahmet Mehmet'ten 12 gün önce işi bitirmiştir. Buna göre Ahmet ile Mehmet çalıştıkları süre boyunca toplam kaç araç yıkamışlardır? Şöyle gelelim hemen buraya. Ahmet ve Mehmet. Günde Ahmet ikisi de günde 8 saat çalışıyor. Ahmet saatte 5 tane yıkıyorsa 8 saatte 8 kere 5'ten günde bak gün 40 tane araba yıkamıştır. Mehmet de günde 8 saat çalışıyor. 8 çarpı 3 saatte 3 yıkıyor çünkü. Günde 24 saat araç yıkamıştır. 24 saat diyor, pardon, 24 tane. Peki. Eşit araç yıkamışlar ve Ahmet Mehmet'ten 12 gün önce işi bitirmiş, tamam mı? Aynı anda aynı otomobil belli bir süre başlıyor. Şimdi düşün o zaman Ahmet Mehmet diyeyim. Ahmet o Mehmet'ten 12 gün önce işi bitirmiş. Ahmet x gün çalıştıysa Mehmet x artı 12 gün çalışmış, tamam mı? Eşit araç yıkamışlar. O zaman şöyle düşünürüm ben. İğrenç çizimimi geri alayım. Şöyle belli. İkisi de eşit araç yıkamış. Yorumumu devam ettireyim. Ahmet x gün araç yıkamış. Her günde de 40 tane araç yıkıyor. 40'ına çarparım. Paranteze gerek yoktu burada. Yıkadığı araç sayısı eşitmiş diğerinin yıkadığı araç sayısına. Mehmet de x artı 12 gün araç yıkamış. Her günde 24 tane araç yıkamış. Peki. 8'e böl 5, 8'e böl 3. 5x 3'ü de içeri dağıt. 3x artı 36. Güzel. 2x eşittir 36. X buradan 18. Atlamıyorum. Ahmet ile Mehmet çalıştıkları süre boyunca kaç araç yıkamışlardır? İkisi zaten eşit araç yıkamış. Birini yıkadığını bulsan yeter. Bu da bu da ikisinin eşit zaten. 18'i buraya koyarım. 18'de 40'ı çarpı 72. 720 Ahmet yıkamış. Eşit araç yıkamıştı. 720 de Mehmet yıkadığına göre ikisinin toplam yıkadığı araç 1440 tane olarak bulunuyor. Ne diyoruz o zaman? Denizli. Ve gelelim. Şöyle biraz çekelim kendimizi. Peki. Yukarıda aynı iş yerinde çalışan arkadaşların kol saatlerinin bir saat içindeki gerçek süreye göre değişim grafiği verilmiştir. Mesai saatinden bir saat önce dördünün de kol saatleri doğru zamanı göstermektedir. Bu dört arkadaş iş yeri mesai başlangıcına kendi saatlerine göre tam zamanında geldiklerine göre aşağıdakilerden hangisi doğru? İş yerine ilk gelen Nurgül'dür, yanlış. Neden biliyor musun? Baba bu adamın saati. İsimleri biraz burada çıkmamış da yazayım arkadaşlar. Şöyle Ali, Nuri, Zafer, Burada da Nurgül arkadaşımız var. Peki. O zaman şöyle düşünürüm ben. Zafer'in saati 8 saat ileride. Yani şöyle düşün, işe 8'de başlıyor. Diğerlerinin saati sallıyorum hepsinin 07.40. Bunun saati 07.48 gösterir. Gerçek saat buysa diyelim. Bu o zaman işe daha erken gider değil mi? İşe ilk gelen olabilir mi? Nurgül olabilir mi? Hayır. Peki Ali Nurgül'den önce işe gelmiştir. Saati daha ileride olması lazım o zaman. Ali gerçek saatten 5 dakika geride. Nurgül 10 dakika geride. Nurgül hakikaten Ali'den sonra gelir. Saati geride ya, ona güveniyor. Ali Nurgül'den önce gelir, doğru. Zafer de Nuri'den önce iş yerine gelir. Zafer 8 dakika ileride saati, Nuri 5 dakika ileride. 3 dakika daha ileride gösteriyor saati Zafer'in. O zaman buna saatin daha yaklaştığını zannedip önce gider. O zaman ikinci öncülümüz doğru diyebiliriz. 5 Bursa. Hadi yapalım. 6. Şıkları görmeyin cevabı. İki kenarın uzunluğu 5, taban uzunluğu 8 olan ABC üçgeni, bir kenarın uzunluğu 3 metre olan KLMN karesi ve yarıçapı kök 11 metre olan O merkezli daire şeklindeki desenler veriliyor. Sencer tek başına üçgen şeklindeki deseni 24 saatte, Onur tek başına kare şeklindeki deseni 15 saatte boyamaktadır. Buna göre ikisi birlikte daire şeklindeki deseni kaç saatte boyarlar? Şimdi alanlarla alakalı şöyle yapalım. İkizkenar üçgen bu. Oraları belirtmemiş. Burada yanlış yazım şeyi var da. Şuralar 5 arkadaşlar. Bunu da böyle belirteyim. Hatamız olmasın. İkizkenar üçgende indirilen dikme iki eşit parçaya böler tabanı. 4, 4, 3, 4, 5 üçgenden 3. Bunun alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 24'ün yarısı 12. Yani buranın alanı 12 metrekare. Baba 12 metrekarelik yeri üçgeni 24 saatte boyuyorsa Sencer 1 metrekareyi 2 saatte boyar. Güzel. Onur'a geliyorum. Onur da burayı boyamış. Alanı 3'ün karesinden 9'dur. 9 metrekarelik alanı 15 saatte boyuyor. 1 metrekareyi ne kadar da boyar? İki tarafta 9'a böl. 15 bölü 9, 5 bölü 3. 1 metrekare alanı 5 bölü 3 saatte boyar. Peki. İkisi birlikte bu daireyi ne kadar sürede boyarlar? Birim zamanda yapılan şeyi bulalım. Saat pardon, dakika diyorum saat. Birim zamanda yapılanı bulalım. İkisi birlikte 1 metrekareyi ne kadar da boyarlar? 2 artı 5 bölü 3, 2 3 6, 11 bölü 3 saatte boyarlar. 1 metrekareyi. Peki. Bir de boyayacakları alanı bir hesaplayalım. Buranın alanı nedir? Pi çarpı yarıçapının karesidir. Dairenin alanı. Bu bunu götürür. 11 pi arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Pi r kare. Şu karesi 9'u 15 saatte boyuyorsa 5 bölü 3 2 8 çarpı 3 bölü 2 4 3 12 12 24 22. Tamam. Tamam. 1 metre kareyi. Ama şöyle düşünsek daha mantıklı olurdu. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şu mantıkla düşünelim. Hiç sıkıntı değil. Ezber yok. Orada da yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. Ben öyle yaptırmayı tercih ediyorum. Şöyle diyeyim sana. Hiç sıkıntı yok. Geldin Sencer. 12 metrekarelik bu alanı 24 saatte mi boyuyor? 1 saatte iki tarafı da 24'e bölersem 1 saatte 1 bölü 2'lik 1 bölü 2 metrekarelik alanı bulur. Aynı mantık. Bunun alanı 9'du. Onur. 9 metrekarelik alanı 15 saatte boyuyor. İki tarafı da 15'e bölersen 1 saatte ne kadar? 9 bölü 15, 3 bölü 5. 1 metrekare. İkisi birlikte 1 saatte ne yaparlar? 1 bölü 2'nin 3 bölü 5 şurada toplayalım. 5, 6'da 11 bölü 10. 1 saatte bak 11 bölü 10 metrekare çarpı kaç saatle çarparsam buranın alanını eşit boyarlar. 11 pi boyarlar. Bu mantıkla da gidebilirsin. 11'ler sadeleşir. İçler dışlardan x eşittir 10 pi diyebilirim. 10 pi sürede istenilen şartlarda daireyi boyarlar. Ceyhan. Gelelim buraya. <clears throat> Özdeş karelerden oluşan yandaki gibi kareli kağıtlara çizilmiş olan geometrik şekilleri Efe ve Ece boyayacaktır. Efe şekil 1'deki üçgeni tek başına 10 saniyede, Ece şekil 2'deki yamuğu tek başına 9 saniyede boyayabiliyor. Buna göre şekil 3'teki üçgeni ikisi birlikte kaç saniyede boyarlar? Şimdi buranın alanını bir hesaplayalım. Hep bir birim ya bak. 1, 2, 3, 4, 5. Bura 5. Bu üçgen almak için bir de yüksekliği lazım dik. Ya da şuraya eşit zaten 1, 2, 3, 4, 5. Buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 25 bölü 2 metrekareyi kaç saniyede boyuyormuş? 10 saniyede. İki tarafta 1 bölü 10 ile çarp. 1 saniyede yaptığı işi bulmaya çalışıyorum ya. 5'e böl 5, 5'e böl 2. Kısaca Efe'ye geldim. 1 saniyede bakıyorum 5 bölü 4. Yanlış mı yaptım? Yok, doğru. 5 bölü 4 metrekarelik alanı bulur. Güzel. Peki Ece'ye geliyorum. Ece buranın alanını bulayım da ilk önce. Yamuğun alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Şu yamuk.
Ben düzgün çizemesem adı gibi yamuk çizdim. Alt taban 1, 2, 3, 4. Üst taban 2, yükseklik 3. Yamuğun alanı nedir? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 3. Bak 9 santimetre kare diyelim. Alanı 9 saniyede boyuyormuş. O zaman Ece ile ilgili de şunu söylerim. 1 saniyede 1 metrekarelik alanı boyarlar. Ben diyebiliyorum bu yaptığım hesaplamalara göre. Peki devam edeyim. İkisi birlikte kaç saniyede boyayabilir diyor. Şöyle düşünüyorum. İkisi birlikte 1 saniyede ne yapar? 1'ine 5 bölü 4 topla 4, 9 bölü 4 iş yaparlar. Kaç saniyede yaparlar? Yaptıkları iş eşittir buranın alanına. Buranın alanı nasıl bulunur? 1, 1, 1, 1, 1. Yükseklik 2. Taban 5 çarpı yükseklik bölü 2'den 5. İki tarafı da 9 bölü 4'ün çarpmaya göre tersi olan 4 bölü 9'una çarpayım ki x'i bulayım, aradığım x'i. Cırt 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 cırt. Burada x kaldı. 4 kere 5 20. 20 bölü 9 saniyede istenilen alanı beraber boyarlar. Ceyhan 8. Dikdörtgen biçimindeki arazi X, Y ve Z olmak üzere 3 bölüme ayrılmıştır. X bölmesi A ve B işçilerince 72 günde bitirilmektedir. Y bölmesi B ve C işçilerince 24 günde bitirilmektedir. Z bölmesi A, B, C işçilerince 36 günde bitirilebilmektedir. X bölmesi toplam şeklin yarısıdır. Bu çok önemli. Buna göre aynı sürede 3 tane A işçisi ve 1 tane B işçisinin yaptığı iş miktarı 1 tane C işçisinin yaptığı iş miktarının kaç katıdır gibi kelamlar var. Şimdi şöyle düşün. A işçisi, B işçisi ve C işçisi var. Şimdi bunların bir günde yaptıkları işler bunun A, bunun B, bunun C olsun. Şimdi X bölmesinden bahsediyorum. 72 günde bitiriyor A ve B işçisi. A işçisi bir günde 72, bir günde A iş yapıyorsa 72 günde 72A artı B de 72 B'lik iş yapar. X'in işi bu ifadeye denk oluyor. Y'yi hesaplıyorum. 24 günde bitiriyor. B ve C çalışmış. B işçisi 24 B iş yapar. C işçisi 24 C iş yapar. Z'ye bakıyorum. 3'ü birlikte yapıyor. Her biri 36 günde yapıyor. O zaman 36A artı 36B artı 36C diyebiliyorum. Güzel. X bölmesi toplam şeklin yarısıymış. Yani şekli ortadan ikiye böldüm. Bu buraya eşit. O zaman iş miktarları birbirine eşit. Burası 72A artı 72B eşittir bunların toplamına. Bunu da toplayalım. 36A artı 24B'ni 36B'yi toplarsan 60B artı 60C. Bunu buraya at. 36A Bunu buraya at. Artı 12B eşittir 60C. Her iki tarafı da 12'ne sadeleştirdim mi? 3A artı B eşittir 5C. Dikkat et, 3 tane A işçisi yine bir tane B işçisi. A işçisi A yapıyordu. 3A iş yapar. B işçisi de bir tanesi B iş yapar. Bunların yaptığı iş miktarı eşitmiş. Bir tane C işçisinin yaptığı miktarın kaç katı? Bak baba zaten görünüyor. 5 çarpı C. 5 katı. Bu da artık direkt ampul gibi gözümüzün önünde. Onu da aramayalım işlemde. Ne diyoruz? Cevap Edirne. Anam sorular bitti. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.